Herkese merhaba sevgili izleyiciler, mutlu haftalar olsun. Evet, haftaya başladık. Haftaya verilere boğularak başladık. TÜİK yine bir sürü rakam açıkladı. Cari işlemler açığı açıklandı, dış ticaret hattı açıklandı, işsizlik rakamları açıklandı, inşaat maliyet endeksi açıklandı. Hepsinin rakamlarını konuşacağız ama bir de Günboyu gazetesinin önemli bir iddiası var. Ayrıca ona da bir bakacağız. Dolarla ilgili bir haberi var. Onu da konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül ile karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar.
İyi haftalar sevgili Ebru. Bu hafta önemli bir hafta.
Evet, evet.
Amerikan enflasyonu var her şeyden önce.
Evet, Salı, Çarşamba ve Perşembe günü açıklanacak ayrı 3 tane veri var. Amerika'dan da onları bekliyoruz. Bizde de bugün bir sürü rakam açıklandı. Gerçekten rakamlara boğulduk. Onların hepsini konuşacağız ama sizin de yazdığınız Günboyu gazetesinde bugün önemli bir iddia var. Bankacılar şaşkın, AKP'nin doları bir gecede 9 liraya düşürme planı basına sızdı diyor. Hatta tarih de veriliyor. Yani işte kur korumalı mevduatla bir gecede dolar nasıl aşağıya çekildiyse bu sefer de şöyle diyorlar. Bu kez bankaların yurt dışında tuttukları dolarları getirerek benzer bir planı devreye sokacağı iddia ediliyor diyor Günboyu gazetesi. Siz ne dersiniz, böyle bir şey mümkün olabilir mi? Yani yurt dışından getirdikleri paralarla bir anda doları 9 liraya düşürebilmek söz konusu olabilir mi?
Yani önce şunu sormak lazım. İktidar doları 9 liraya düşürmek ister mi? Şimdi zaten dış ticaret açığı, cari açık patlamış giderken doları 9 liraya düşürürsen ihracatçı ihraç edemez hale gelir. İthalatçı bayram eder. İçeride de vatandaş varını yoğunu satar, dolar alır.
Evet.
Dolayısıyla yani şimdi 21 Aralık bir şey yarattı insanlarda, bir fobi yarattı. 21 Aralık'ta yapılan şey, dikkat ederseniz sağlıksız bir kur oluşumu vardı. İktidar söylemleri ve eylemleriyle bu kur oluşumunu pekiştirdi. Sonra buradan bir geri çekilme yaşandı. Kur korumalı mevduat burada ne kadar etkili oldu ondan çok emin değilim ama asıl etkili olan arka kapı yöntemleriyle döviz satmaktı. Şimdi bunlar geçtiğimiz sene Eylül ayında yola çıkarken ne diyorlardı? Döviz fiyatları yükselecek, ihracatçı kazanacak, ithalat pahalı olacak, ithalat etmek zorlaşacak. Böylece bizim dış ticaret açığımız kapanacak, bu cari açığı kapatacak, Türkiye döviz kazanacak, kazandığı dövizleri biriktirip hem döviz borcunu ödeyecek hem de kurları kontrol edecek diye bir hikaye vardı. Bu patladı, olmadı.
Hı hı.
Tam tersine hem kurlar patladı, hem enflasyon patladı, hem de dış ticaret açığı patladı. Dolayısıyla saçma sapan işler saçma sapan sonuçlar doğurdu. Şimdi iktidar yapabilecek olsa bile dövizi, doları 9 liraya düşürmek ister mi? Bu yüzden düşünmek lazım. Yani ortada çok konuşulan konu var. Her aklına gelen bir şey söylüyor da sonuçlarını düşünmüyor.
Evet.
Ben
Ama vatandaş da endişeliydi tabii. Yani bu seviyeden sonra bir müdahale olur mu? Tekrar aynı şeyi yaşar mıyız diye.
seviyesinde bir şey yok ki. Ben size bir şey söyleyeyim. Şu anda dolar çok ucuz, euro çok ucuz.
Evet.
Niye? Euro yılbaşından bu yana %20 civarında artmış, 20'nin biraz üzerinde artmış bugünkü kurda. Dolarsa %35 civarında artmış. Ya yılbaşından bu yana enflasyon zaten TÜİK hesabına göre bile %45. Yani Nurettin Nebati ne diyor? Kur artışı enflasyon artışının altında diyor. Zaten bunu biz nereden görüyoruz bunun doğru olduğunu? Bakıyoruz dış ticaret açığı patladı gidiyor. Yıl sonunda hükümetin tahmini 105 milyar dolar. Ben 120 milyar dolar açıkta durabilirlerse yatıp kalkıp dua etsinler diyorum. Şimdi siz bu şartlarda dolar kurunu velev ki indirdiniz 9 liraya. Siz bütün ihracatçıları batırırsınız. Bütün imalatçıları batırırsınız. İthalatçıları zengin edersiniz. Yani yok böyle bir şey. Ha, ne olur bunun sonucunda? Ekonomi komple bir kaosa girer. Dolayısıyla böyle bir şey yapabilecek olsalar bile yapmak isteyeceklerini zannetmiyorum. İki, şimdi yurt dışından gelecek para bankanın parası. Hükümete ne, Merkez Bankası'na ne? Yani o bankanın kendi parası değil ki. Bankada da mevduat olarak tutulan bir paranın karşılığı. İki, bankaların çeşitli sendikasyon kredileri var vesaire vesaire. Yani bankacılık işi, bankadaki para bile bankanın parası değil. Yani mevduat mudilerin parası.
Hı hı.
Mudilerin parasından hükümete ne? Yani o parayı satıp sonra nasıl ödeyeceklerini düşün. Ha, şunu diyebilirsin. İktidar şu anda bütün hevesini, yani bütün hedefini seçimlere biraz ekonomi kontrol altında gidebilsin diye uğraşıyor. Bunu yapabilecekler mi? Ben yapabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü ellerinde güç ve imkan yok.
Hı hı.
Kimse kendilerine güvenmiyor. Ne içeride güveniyorlar ne dışarıda güveniyorlar. Ha, hükümet dedi diye bankalar bu parayı getirir mi? O ayrı bir sorun. Getirse bundan Merkez Bankası'na ne? Yani eş dosttan borç alarak işte rezerv takviye etmeyi marifet sananlar bunu da bir marifet sanabilirler ama bir faydası olacağını ben düşünmüyorum. Ama daha önemlisi
Velev ki her şey olsa 9 liraya bile düşse bu da bizim ekonomimiz açısından zaten iyi bir şey değil.
bir facia olur. Bir facia olur. Yani belki kısa vadede işte enflasyonda bir miktar şey olur ama etkisi olur ama orta uzun vadede birçok şirketi batırır.
Evet, çok da mümkün görünmüyor. Tamamdır, peki. O zaman TÜİK verilerine dönecek olursak.
Yani bu arada son şunu söyleyeyim. O zaman kur korumalı mevduata para yatıranlar ayvayı yerler işte.
Değil mi? O zaman çok ciddi kayıplar olacak.
Muazzam bir kayıp olur.
Sadece işte yıllık %15 faizi alırlar. ENAG verilerine göre %160 enflasyon varken, TÜİK verilerine göre %80 enflasyon varken bir yıl parasını %15 vadede tutan adam kafasını çok döver.
Evet, peki. Dediğim gibi haftaya verilere boğularak başladık. Yine bir sürü veri geldi. Dış ticaret hattımız yıllık bazda o 15 puan azaldı. Haziran'da 3,5 milyar dolar olan cari işlemler açığımız Temmuz'da beklentilerin üzerine çıkarak 4 milyar dolara yükseldi. Bir de biliyoruz Temmuz ayında da 5,5 milyar dolar kaynağı belirsiz para girişi yapılmıştı. Bunu da konuşmuştuk zaten yayında. Diğer taraftan inşaat maliyet endeksi var. O da Temmuz'da bir önceki aya göre %6.46, bir önceki yılın aynı ayına göre de %114.74 artışla yine rekor kırdı. Yine rekorlara doymamışız hem de TÜİK verilerine göre.
Şimdi bunu hep konuşuyoruz zaten. İnşaat maliyetleri artıyor ve ciddi oranda artıyor. Bunun işte çeşitli bina fiyat şeylerine de, satış fiyatlarına da yansıdığını görüyoruz. Net olarak yansıyor. Şimdi bu da ortada. Şimdi düşün, inşaat maliyetleri artmış. Adam tonu 15 bin liradan demir almış. Sen demirin tonunu dolarla endeksliyorsun. Doları 9 liraya düşürürse 15 bin liradan aldığı demiri diyeceksin ki 7 bin liradan sat. Adam bunun çekini vermiş, senedini vermiş. O demiri 7 bin liradan satarsa çekini, senedini nasıl ödeyecek?
Evet.
Şimdi bu tip şeyleri, fikirleri veya haberleri paylaşarak belki hükümet kanalından da böyle bir takım hayal paylaşanlar vardır. İnsanların dövize yönelmesini engellemeye çalışıyorlar. Aman Türk lirasında kalın, sizin paranızı biz deve edelim diyorlar. İnsanlar da bunu ne kadar kale alıyor, ne kadar kale almıyor ama kale alıp Türk lirasında kalanların zarar ettiği ortada. Yani geçtim işte Sayın Erdoğan dolar 2,5 lira olunca dolar alanın eli yanar demişti. Almayanın elinin yandığı kesin.
Evet. Yani geldiğimiz rakam ortada. Peki bir de ekmek. Bizim sofralarımızın olmazsa olmazı. Bugün haberlerde vardı. Fırıncılar Konfederasyonu var. Tam hatırlamıyorum şu anda ismini. Ekmeğin 6 lira olması gerektiğini, yani 6 liraya yükseleceğini aslında fırıncıların zarar etmemeleri için 7,5 liraya kadar yükselmesi gerektiğini ama 6 liraya yükselteceklerini açıkladı. Bir de Sayın Özhaseki'nin de ekmek hesaplaması <laughs> vardı. Ne diyeceksiniz bu hesaplama için? Yine beynimiz mi yandı?
Hesap da bilmiyorlar.
Niye hesap bilmiyorlar? Şimdi ekmeğin bugün yani 5 lirayken kilogram fiyatı yaklaşık işte 28 liraya falan denk geliyor. Ben oturdum hesap ettim. 2003 yılı başında asgari ücretli biri 301 kilogram ekmek alabiliyormuş. Bugünkü bir asgari ücretli bu fiyattan daha 6 lira olmamış fiyatından sadece 225 kilogram ekmek alabiliyor. Dolayısıyla Haseki hesap da bilmiyor. Soframızdan bir 75 kilogram ekmeği deve etmiş. Kim etti?
Ben değil.
İki, yani sen rejim yapıyorsun zaten, ekmek yemezsin de bir fareler bu ekmeği yemiş. İkincisi gene aynı yıl bir asgari ücretli, asgari ücretiyle 12 gram altın alabiliyordu. Bugün 5,5 gram altın alabiliyor. Yani 6,5 gram civarında altını da biri deve etmiş. Yani elini cebine sokmuş, 6,5 gram altını deve etmiş. Bu ne demektir? Ücretlilerin satın alma güçleri düşmüş, refahları azalmış demektir. Şimdi bu hesap ortadayken 5 liradan ekmek daha rahat alınıyor diyen adam hesap bilmiyordur ya da insafsızdır ya da algı operasyonu peşindedir. Yani artık seyircilerimiz hangisini seçerse. Temin şeyi konuşmadık, bu cari açık konusunu konuşmadık. Cari açığın ve dış ticaret açığının arttığı belli. Cari açığı denkleştirmek de o bir hesaptır sadece. İşte 4 milyar dolar, 5 milyar dolar kaynağı belirsiz bir takım girişler oluyor. O niye? Bir hesap metodu. Yani ithalatın, ihracatın, yani döviz çıkışları belli, döviz girişleri belli. Bunlar yasal olanlar tabii. En aşağıda da bir dip toplamda tutman gerekiyor bilanço usulünce.
Hı hı.
Dip toplamı tutturabilmek için işte net hata ve noksan diye bir kalem var. Oraya bir kalem yazıyorlar. Bu da tuhaf bir şey. Yani ekonomiye giren çıkan dövizin kaynağını bilmiyorsun. Yani bilmediğin bir şeyi yönetemezsin. Yönetemediğin bir şeyde de başarıya ulaşamazsın. Yani tesadüfen bir başarı olmaz. Ya bunlar dediğim gibi işin ipin ucunu büsbütün kaçırdılar. Yönetemiyorlar yani. Bırak yönetmeyi, ölçmeyi ve hesaplamayı da bilemiyorlar. Sonuçta ortada yok.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın Amerika'dan da veriler gelmeye başlayacak. Yarın biz yine burada olacağız. İzleyicilerimiz de gelirse mutlu oluruz. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.